Türkiye'de en çok tüketilen fast food yiyeceklerinin başını döner çekiyor. Ama ne yazık ki dönerde yapılan usulsüzlükler iştahları kaçırmaya devam ediyor. Son olarak büyük bir firmaya ait olduğu iddia edilen görüntüler yine sağlıkları tehdit edecek türden.
Çok önemli bir şey gıda tüketimi. Ee, insanın sağlığıyla direkt ilgili.
Döner işletmeleri insan sağlığını yine hiçe saydı. Pişmiş tavuğun üzerine çiğ tavuk ilave etti. Görüntüler sağlığımızla nasıl oynandığını bir kez daha gözler önüne serdi.
Pişmiş tavuğun üzerine çiğ tavuk takviyesi yapmak salmonella bakterisine neden oluyor ve bu bakteri ölüme kadar götürebiliyor. Uzmanların tavsiyesi ise
Çiğ besinlerle pişmiş besinleri tüketimden önce hiçbir şekilde bir araya getirmememiz gerekiyor. Çiğ besinler özellikle bakteri teşkil eder. Dolayısıyla zehirlenmeye sebep olur.
Ama işletmenin bu şubesi bu hayati uyarıyı hiçe saydı. Kilolarca pişmemiş tavuk ateşteki dönere takıldı. Görüntülerin çekildiği firmanın başka bir şubesine giden Beyaz Haber ekibi o skandal görüntüleri sordu.
pişmiş tavuğun üzerine çiğ tavuk ilavesi yaptığı iddia edilen işletmenin müdürü iddiaların asılsız olduğunu söyledi. Efendim, paylaşılan görüntüler sizin firmanıza ait değil mi?
Değil. Tek kelimeyle değil. Kesinlikle asılsızdır, montajdır.
Pişmekte olan dönere sonradan çiğ tavuk eklendiği görüntülerin montaj olduğunu söyleyen firmaya ait işletme sahibi iddialara böyle yanıt verdi.
Her işletmemizde en az iki tane döner ocağımız mevcuttur. Böyle bir şeye asla ihtiyacımız yoktur.
Kötü bir şey tabii ki. Çünkü beyaz et hemen zehirleyen gıdalardan birisi. Çok zararlı. Sağlığımızla oynuyorlar.
İğrenç bir lekeleme, bir karalama, bir yıpratma politikası güdülmektedir. Bizim kesinlikle böyle bir şeye ihtiyacımız asla yoktur.
Yani kesinlikle bu dönemde belki onların kurtarıcısı bu olabilir ama kesinlikle yanlış.
Tavukta bir problem olduğunu bildiğim için tavuk yemiyorum ya, dışarıda yemem mümkün olduğu kadar yememeye çalışıyorum. Çok açgözlüler.
Pişmemiş tavuk eti salmonella bakterisini harekete geçiriyor. Acil müdahale edilmediği takdirde ölümle bile sonuçlanabiliyor.
Salmonella vücuda alındıktan on iki saat sonra belirti göstermeye başlar. Bu besinleri tükettikten on iki saat sonra şiddetli ishal, şiddetli ateş varsa, mide bulantısı, karında kramplar, mide bulantısına ek olarak mide ağrıları varsa, kusmalar varsa mutlaka bir acil servise başvurmalısınız.
Özellikle tavuktan zehirlenen bir sürü öğrencimiz, çalışan insanlarımız var. O kadar ölen kişiler var ama sonuçta bir şey yapıldığı kanaatinde de değil. İşletmeler devam ediyor.